Bayan sürücü otobüs durağına daldı, feci kazada bir ağır iki kişi yaralandı. Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde ters yönden bir aracın geldiğini görünce paniğe kapılan kadın sürücü otomobiliyle otobüs durağına daldı. Otobüs durağında bekleyen yolcuların biri kaçmayı başarırken Şenol Demirci adlı kişi ise otomobilin altında kaldı. Yaralanan Şenol Demirci ve kadın sürücü hastaneye kaldırıldı. Demirci'nin sağlık durumunun ağır olduğu öğrenilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Net hatırlamamakla beraber 7-8 kez kaza oldu. Bu kazalarla ilgili karayollarına, kaymakamlığa, belediye yazılar yazmamızla beraber, resmi müracaatımız olmakla beraber bugüne kadar hiçbir netice alamadık. Arkada görünen göbek değiştirilmediği müddetçe bu kazalar devam edecek. Allah korusun. Pompaya bir çarpma olduğunda petrolün patlaması değişik can kayıplarına, mal kayıplarına sebep olacaktır. Bununla ilgili yetkilileri bir kere de uyarıyor. Lütfen dikkat alsınlar, bu kazalar önlensin.